Elazığspor'da Başkan Sedat Karataş ve ekibi problemli konuları çözmeye devam ediyor. Yeni sezona eksi puanla başlamamak için Bilica ile anlaşma zemini aradığını belirtirken Brezilyalı futbolcunun kendisine sunulan teklife birkaç gün içinde yanıt vereceği öğrenildi.
Elazığspor'da kriz haline dönüşen sorunların çözümüne devam ediliyor. Kulüp Başkanı Sedat Karataş ve ekibi yeni sezon öncesi dört koldan masadaki dosyalarla ilgilenirken ne olacağı belli olmayan konular da çözüme kavuşmaya başladı. Başkan Karataş takımın yeni sezona puan silme cezasıyla başlamaması için bir yandan Futbol Federasyonu ile temaslarına hız verirken diğer yandan ise FIFA'lık dosyalarla ilgileniyor. Son olarak akıbet henüz netlik kazanmasa da Bilica ile ilgili bazı gelişmelerin yaşandığı öğrenilirken konunun Başkan Karataş tarafından bizzat takip edildiği bilgisine ulaşıldı. Elazığspor Kulüp Başkanı Sedat Karataş'ın Bilica ile sürekli görüştüğü ve alacaklarını gerekçe göstererek FIFA'ya yaptığı başvuruyu geri çekmesi noktasında ikna derecesine geldiği bildirildi. Alacaklarının bir kısmının nakit, diğer kısmının ise kısa vadeler ile ödenmesi talebini düşünmek isteyen Bilica'nın bu teklife birkaç gün içinde cevap vereceği ifade edildi. Elazığspor yönetiminin bu görüşmelerin çözüme kavuşmasıyla birlikte gündemin bir diğer önemli sorunu olan Serdar Gürler'in eski takımı Sochaux ile masaya oturacağı öğrenildi. Başkan Sedat Karataş ve ikinci Başkan Karahan Çelik'in yakın tarihte Fransa'ya gitmesi ve Fransız kulübü ile yerinde bir görüşme yapacağı belirtildi.